Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Beta sürümündeyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi PUBG Mobile öyle bir şey yaptı ki Titan saldırısı, yani Godzilla Kong, Pylon 2.0, işte hastalık modu, zombi modu ve benim en sevdiğim Runic arkadaşlar. Runic. Runic bize ekliyorlar. 1.6'da Runic geliyor. Titanic geliyor. Yani Godzilla Kong geliyor ya da sadece Godzilla geliyor. Pylon geliyor, ağır silah geliyor. Hastalık moduyla zombi modu geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve burada da hastalık modu falan var. Yani bitki şeyi onlar var. Galiba gerçek PUBG Mobile'de şuraya şunun altına bir yer daha ekleyecekler. Burada bir yer daha var. Bunları tam bilmiyorum ama biz Runic oynayacağız. Yani ben Runic oynayacağım. Runic çıktığı zaman ben oyunu bırakmıştım o yüzden. O yüzden Runic'i çok istiyorum. Şimdi bu bilgilendirmeyi sizi çok seviyorum. Lütfen like atıp abone olun ve Titanic Godzilla geliyor, Runic geliyor, hastalık moduyla zombi modu geliyor arkadaşlar. Ben çok sevindim. Siz de umarım sevinmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.